İnternette viral hale gelen ürünler ister istemez insanın dikkatini çekiyor. Mesela bir dönem içi çikolata dolgulu lokmalar meşhurdu. İstanbul'da, Ankara'da her yerde vardı ama Trakya'da yoktu. Bir süre sonra geldi. Daha sonra lokmacılara rakip olarak veya popülaritesi azalan lokmacılara alternatif olarak churros diye bir tatlı geldi. Meksika tatlısı olduğu söyleniyor, bilmiyorum. Ee, benim gözümde tulumba tatlısının içine çikolata basılmış haliydi o da. Veya üstüne tarçın şeker serpilmiş haliydi. Bu hala Çorlu'ya gelmedi. Ee, belki de talep yoktu. Belki de lokmacıların popülaritesi düşünce o işe girmek isteyen olmadı. Şimdi son dönemlerde dikkatimi çeken bir diğer ürün daha vardı. O da böyle e, içerisine çok fazla ürünün girdiği soğuk sandviç türleri. Soğuk sandviç yemeye bayılırım. Ancak bazı zincir pastanelerde bu ürünü içerisine sadece domates ve biber koyarak on on iki lira gibi bir fiyatlara satması bu pastanelerin benim zoruma gidiyor. Dolayısıyla parasını veriyorsam doyurucu bir şey olsun düşüncesi vardı bende. Evet, bunu yapan İstanbul'da çok güzel bir mekan vardı. Videomuzda bundan bahsedeceğim. Ama yemek sepetinde gezinirken bunun bir benzerinin Çorlu'da yapıldığını gördüm. Joker Burger ve Sandviç. Şimdi videomuza geçelim. Herkese merhaba. Bu akşam Joker Sandviç Burger'deyiz. Joker Sandviç Burger Beşiktaşlar Derneği'nin hemen yanında. Bu akşam buraya gelmemdeki sebep yemek sepetindeki ürünlerden bir tanesi oldukça dikkatimi çekti. Normal şartlarda aylardır merakımı celbeden bir işletme vardı. Asker abinin yeri adında bir işletme var. Asker abinin yerine ne zaman giderim diye düşünürken düşünürken yemek sepetinde atom sandviçi gördüm. Atom sandviçinin içerisinde toplam on üç çeşit malzeme var. Yani kısacası bir serpme kahvaltıyı ekmeğin arasına sığdırıyorlar. Yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz gram civarında bir sandviç ve bu sandviçin içerisindeki ürünler oldukça birbiriyle uyumlu. İnsanın yedikten sonra midesini yormayan, canını sıkmayan güzel bir lezzete sahip. Şimdi ben bunları saymak istiyorum ama içindeki ne olduklarını, içindeki ürünlerin ne olduğunu saymam biraz da uzun sürecek. Mecburen önümdeki karttan saymak zorundayım. Tereyağı, zeytin ezmesi, krem peynir, acuka, Amerikan salatası, turşu, yumurta, salatalık, domates, salam, pastırma, kavurma, sucuk ve kaşar peyniri var. on üç çeşit malzeme içerisinde mevcut. Yemek sepetinde yirmi yedi lira, gel al servisinde ise yirmi beş liralık bir fiyata sahip. Bence gayet uygun bir fiyat. Çünkü günümüz şartlarında her şeye o kadar çok zam geliyor ki kahvaltıyı tek bir ekmeğin arasında yirmi beş liraya yemek büyük bir mucize diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.